Benim bunlarla ilgili ne sorumluluğum olabilir diyorsunuz? Ne sorumluluğu var? Daha önce iki üç kişiyi işten attığınızı söylüyorsunuz. Peki bütün milletime soruyorum. Sizlere de soruyorum. iki üç kişiyi işten atan irade kimin iradesidir? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iradesidir. Peki iki üç kişiyi işten atan irade, aynı iradeyi diğer terör örgütü mensupları için, alınanlar için, iltisak ve irtibatlar için, dağda olanlar için niçin gerçekleştirmemiştir? Sorunu İçişleri Bakanı'na atmak kolay olduğu için. Ve yine bütün hepsini tespit edebilirdin. Kendi ağzınla söylüyorsun. Sabahleyin belge veriyorsun. Diyorsun ki iki bin on sekizde, iki bin on yedide işe alınan bunları ben attım diyorsun. Tamam. iki üç kişi. Diyelim ki bu kadar kişi arasında senin de iki üç kişin olsa bu da tolere edilebilir. Dersin ki attım, işlem yaptım, yapıyorum. Şunu ediyorum, bunu ediyorum. Peki sen iki üç kişiyi bir vesileyle attın. Aynı usulle diğerlerini de atsaydın. Demek ki atabilme yetkin var. üç beş tane kendisini paraya teslim etmiş, senin gönderdiğin promosyonlarla hayatını devam ettiren gazetecilere yazdırdığın yazılarla gerçekler örtülemez. Sorumluluğunu örtbas edemezsin. Demek ki sorumluluk sana ait.